Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fatih Terim, Suudi Arabistan'da bulunan Al Shabab kulübü ile prensip anlaşmasına vardı. Terim, bugün Arabistan'a gidecek ve sözleşme imzalayacak. yetmiş bir yaşındaki teknik direktörün Al Shabab ile altı aylık bir sözleşme imzalayacağı ve bu süre zarfında bir virgül altı milyon dolar kazanacağı belirtildi. Sözleşmede bir yıllık uzatma opsiyonu da bulunuyor. Yunanistan takımı Panathinaikos'un ardından takım çalıştırmayan teknik direktör Fatih Terim, teknik direktörlüğe geri dönüyor. Terim, Suudi Arabistan ekiplerinden Al Shabab ile prensip anlaşmasına vardı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre, deneyimli teknik adam bugün Suudi Arabistan'a gidecek. Fatih Terim'in Al Shabab kulübündeki yardımcılarının ise Levent Şahin ve Hamza Hamzaoğlu olacağı öğrenildi. yetmiş bir yaşındaki teknik adamın Al Shabab ile sözleşmesi altı aylık olacak ancak sözleşmede bir yıllık uzatma opsiyonu da yer alacak. Fatih Terim, altı aylık dönemi için Al Shabab'tan bir virgül altı milyon dolar ücret kazanacak. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.